Duruşunuzu rahat edebileceğiniz bir şekilde ayarlayın. İsterseniz lotus pozisyonunda oturabilirsiniz. Ne kadar rahat bir pozisyonda olursanız o kadar dengeli bir çalışma gerçekleşecektir. Şimdi birkaç derin nefes alıp vermenizi isteyeceğim. Nefesi eğer burnunuzdan alıyorsanız burnunuzdan verin. Eğer ağızdan alıyorsanız ağızdan verin lütfen. Ve şimdi nefesle birlikte yavaş yavaş gözlerimizi kapatalım. Oturduğumuz yeri hissedelim. Bedenimizde rahatsız olan bir yer varsa nefesimizi oraya yönlendirelim ve o bölgeyi iyice rahatlatıp gevşetelim. Ve şimdi ayak parmaklarınızdan başlayarak bütün bedeninizin gevşediğini, rahatladığını imgelemenizi rica edeceğim. Ayaklarınıza, baldırlarınıza ve kalçanıza, sonra yukarıya, karnınıza, sırtınızın alt kısmına, göğsünüze, sırtınızın üst kısmına, omuzlarınıza doğru iyice yükselen güzel bir gevşeme ve rahatlama halini hissediyorsunuz. İzin verin, iyice gevşesin ve rahatlasın. Ve daha sonra kollarınızın, ellerinizin, başınızın, yüzünüzün iyice gevşetin. Çenenizi, gözlerinizi, çevresindeki kasları gevşemesini sağlayın lütfen. Kendinizi sakin, odaklanmış ve fiziksel bakımdan rahat hissedene kadar bu durumu sürdürün. Sesim bu yolculukta size eşlik edecek ve her sesimi duyduğunuzda kendinizi daha da rahatlamış ve güvende olduğunuzu hissediyor olacaksınız. Ve şimdi duruşunuzu omurganız boyunca enerjinizin daha kolayca akışına olanak verecek şekilde iyice ayarlayın. Şimdi diyaframınızı ve karnınızı mümkün olduğunca az hareket ettirerek göğsünüzün üst kısmını derin bir solukla birkaç defa doldurun. Sadece göğsünüzün üst kısmı nefesle dolsun. Ve şimdi ne hissettiğinize dikkat etmenizi istiyorum.
Düşünceler geliyorsa gelsin ve gitsin. Şimdi birkaç defa da karnınızdan soluk alıp verin. Ve yine ne hissettiğinize dikkat edin. Ve şimdi güzel derin bir nefes alıyoruz. Karnımızı ilk önce şişiriyoruz. Ve sonra nefesi göğsümüzden yukarıya doğru çıkartıp veriyoruz. Yeniden aynı şekilde karnımıza nefesi gönderelim. Ve verirken yukarıya doğru nefesi çıkartalım. Ve şimdi aldığımız derin bir nefesle birlikte omurgamız daha da dikleşiyor. Ve bunu yaparken başınızın arka kısmını bir dikleşme olduğunu hissediyorsunuz. Bu sizin duygu bedeninizdeki akıcılığı yaratmanıza, kalp merkezinizi açmaya ve daha yüksek düzeyde düşünmenize, bir olmanıza Yaradan'la yardım edecek. Ve şimdi yine güzel bir nefes alalım ve iyice rahatladığımızı hissedelim. Harika. Şimdi yüksek benliğimizle buluşmaya hazırız. Şimdi yeniden güzel bir nefes alıyoruz ve nefesimizle birlikte tepe çakramızdan yukarıya doğru yükseldiğimizi hissediyoruz. Ve sağ tarafta bizim için sağa dönüp bakmanızı rica ediyorum. Sizin için hazırlanmış ışıklı bir merdiven var ve merdivenin başında koruyucu meleğiniz size bu yolculukta eşlik etmek için, destek olmak için bekliyor. Lütfen ona doğru süzülün ve onu selamlayın. Onun sevgi ve ışık enerjisini alanınızda hissetmeye başladınız bile. Ve şimdi birlikte ışıklı merdivenden yukarıya doğru adım adım yükselmenizi istiyorum. Ve yukarıda bir alan var. Oraya doğru ilerleyin lütfen. Ve kafanızı karşıya doğru kaldırdığınızda ileride bir çember olduğunu ve çemberde birçok yüksek varlığın ışık bedenleriyle oturduğunu görüyor, duyuyor ve hissediyorsunuz. Karşıdan bir çembere bir bakın bakalım. Nasıl gözüküyorlar? Nasıl bir his var kalbinizde? Ortama yaklaştıkça kalbinizin pırpır attığını, sevgi ve ışık enerjisinin ortamı iyice sarmaladığını görüyorsunuz, duyuyorsunuz ve hissediyorsunuz. Ve şimdi o çemberde sizin için ayrılmış yere sizi götürmek için koruyucu meleğiniz elini uzatıyor ve onunla birlikte çemberdeki yerinize doğru ilerleyin.
Ve çemberdeki yerinize geldiğinizde, oraya oturduğunuzda huzur, sevinç ve sevgi o kadar güçlü ki kalp alanınızda. Kalbinizden bunlar dağılırken iyice gevşediğinizi ve rahatladığınızı hissediyorsunuz. Ve anlıyorsunuz ki aslında burada bir kutlama var. Tüm buradaki varlıklar sizin yüksek benliğinizle buluşmanızı kutlamak, size destek olmak ve yardımcı olmak için buradalar. Her birindeki o hizmet aşkını tüm kalbinizde hissediyorsunuz. Her yer ışıl ışıl, her yer pırıl pırıl. Gözünüzü alamıyorsunuz. O kadar muazzam bir ışık var ki. İyice hissedin bu duyguları ve iyice gevşediğinizi, rahatladığınızı ve kalbinizde çok coşkulu bir heyecan olduğunu, bu buluşmaya hazırlanmanız için enerji bedeninizin desteklendiğini hissedin, görün ve duyun. Çemberdeki her varlığın kalbinden akan bir beyaz ışık sizin kalbinize doğru geliyor ve bu buluşma için üzerinize bir dengeleme çalışması yapıyorlar. Sistemden ihtiyacınız olanı size akıtıyorlar. İzin verin tüm enerji bedeniniz bu sevgi ışık enerjisiyle şifalansın, dolsun ve taşsın. Her yeriniz pırıl pırıl olana kadar o enerjiyi sevgiyle kabul edin. Enerji akışı tamamlandığında yüksek benliğinizin ileride uzaktan size doğru gelmeye başladığını görüyor, duyuyor ve hissediyorsunuz. Karşıya doğru bakın bakalım, bunu imgelemenizi istiyorum. Onu güzel, titreşen, parlak bir ışık olarak hayal edebilirsiniz. Karşıdan ışık size yaklaştıkça enerji formunu algılamaya başlıyorsunuz. Size iyice yaklaştı. Lütfen onu selamlayın ve onu daha yakına gelmesi için davet edin. Zihnen, kalben ondan kendisiyle daha güçlü bir bağlantı kurabilmeniz için size yardımcı olmasını isteyin. Onun sevgisini, sizi saran ve kucaklayan ışığını hissedin lütfen. Unutmayın, yüksek benlik ilk rehberiniz ve onunla birlikte bu oyun alanını yarattınız. Size onun tarafından gelmekte olan ışık hüzmelerini, hatlarını hissedin. Bu ışık hüzmeleri size dokundukça titreşiminizin yükseldiğini hissedin. Ve iyice yakınlaştı, tamamen karşınızda. Ve onun varlığına bakın bakalım size ne söylüyor.
Ona sormak istediğiniz ne varsa sorun lütfen. Şimdi yüksek benliğinize izin verin. Sizinle birleşip bir oluyor. İyice bedeninize geçtiğini hissedin. Moleküllerinizin ve atomlarınızın onunla karışıp birleştiğini hissedin. Sanki enerjinizin bir bölümünü geri alıyormuşsunuz gibi. Bırakın yüksek benliğiniz sizinle daha çok bir olsun. Tüm enerji kalıplarınız yüksek benliğinizin ışığını iyice alsın içerisine, iyice yüklensin ve şimdi yüksek benliğiniz ve siz artık birsiniz. Bu enerjiyi iyice hissedin. Yüksek benliğiniz olarak siz bedeninizde daha büyük bir enerji akışı yaratmak üzere derince soluk alıp verin. İyice hissedin o bütünleşmeyi. Ve şimdi yüksek benlik olarak oturma pozisyonunuzu iyice düzeltin, duruşunuzu. Güveninizi, bilgeliği gösterecek bir biçimde omuzlarınızı, göğsünüzü dik tutun. Yüksek benlik olarak nasıl bir yüz ifadesi taşırsınız, taşıyorsunuz? Hissetmeye çalışın. Bütünleşmeden kaynaklı o enerji geçişlerini hissedin, duyun ve görün. Ve şimdi rehberlik istediğiniz bir durumu düşünmenizi istiyorum. En çok kendinizle ilgili ihtiyacınız olan konu, durum neyse. Ve şimdi yüksek benliğiniz olarak siz bu durum hakkında kendinize yol göstereceksiniz. Bilge bir öğretmen ve danışman olduğunuzu hayal edin. Bu durum hakkında kendinize nasıl bir öğüt vermek istersiniz? Yanıtlarınızı yazmak isteyebilirsiniz. Gözlerinizi açıp yazabilirsiniz. Yüksek benliğiniz olarak başka herhangi bir mesaj var mı? Ruhsal büyümeniz, yüce amacınız ya da herhangi bir şey hakkında kaleme izin verin. Kalemden mesajlar dökülsün. Bırakın düşünceler gelsin ve gitsin. Yaşamınızdaki önemli kararlar, bilgelik enerjileri için hangi konuyla ilgili rehberliğe ihtiyacınız varsa bırakın yüksek benlik olarak siz kendinize bu öğütleri verin.
Sizinle bir olduğu için yüksek benliğinize teşekkür edin ve istediğiniz sürece yüksek benliğiniz olarak oturun, mesajları alın ve yazıya dökün. Namaste.